Bilir. Ama harbiden oyuncular.
Hı hı. Hı hı.
İsterseniz
Çok merak ettim ben.
Vizyona girdi mi?
vizyona girdi sayılır.
Show TV'de falan mı yoksa?
Nereden bildin?
Bilmem.
Göster bakalım.
Çok şov oldu. Hadi göster de bakalım.
Açıyorum o zaman hazırsanız.
Aç bakalım.
Aç bakalım. Bu ne? Şampiyon gelin. Evet.
Aycan Yeşilyurt.
Burada ay gibi parlamışım.
Film.
Benim olduğum çok belli hayatım.
Gerçekten de filmde anca şampiyon olursun. Ben
Bir de bir
Aynen.
başka bir şey demek istemiyorum.
şey diyeceğim.
Alabilir miyim ben bir?
Yok, ben bunu salonumun en güzel köşesine asmak istiyorum.
Sen as ama ben birazdan onu kaldıracağım, merak etme. Rüyanda falan gördün herhalde, o şekilde koydun.
Burası benim evim. Burası benim evim. Benim evimde olan bir şeyi de kimse değiştiremez.
Anladık.
Çünkü
Kusura bakma.
Ama bize
burası benim evim.
Benim fotoğrafımı oraya koyamazsın hayatım.
sormadan bizi yan karakter yapamazsın.
Etik değil.
Kızlar, siz de yapabilirsiniz. Hiç önemli değil.
Hanımlar, filmin
Biz böyle bir saygısızlık yapmayız.
Ben böyle basit bir şey yapmam, kusura bakma.
bence filmin adı yanlış konulmuş. Başrolün bittiği gün daha iyi uygun olurdu.
Ben böyle uygun gördüm. Sen de istersen o şekilde bize bir afiş yapabilirsin.
Yani şimdi şu tabloya bir bakın. Aranızda en şampiyon duran kim acaba? Ay gibi orada parlamışım. Bir bakarsanız görürsünüz.
Yani ay gibi parlayan kızlar benim orada.
Ya bir bak bakalım sen bana, kafanı çevir. Bunu bastırırken acaba hiç bakmadın mı? Kim daha çok yakışıyor diye.
Aycancığım zaten böyle şeyi ancak filmlerde görebilirsin. Gerçekte tabii ki de böyle bir şey olmayacak.
Hayatım film bile görülmez. Anca bunu rüyasında görür. Rüyasında da sadece 5 saniye görür. Ondan sonra geri uyanır zaten, merak etmeyin.
Kabus olarak.